Cumhurbaşkanı Erdoğan açılışlar yapmak üzere bugün Kocaeli'ne geliyor. Güya büyük açılışlar yapacak, büyük işler yaptıkları ortaya çıkacak falan. <laughs> Aslında hiç öyle bir şey yok. Büyük skandallar var. Kocaeli milletvekili olarak bu skandalları açıklıyorum. Skandal 1. Gölcük Devlet Hastanesi'ni açacaklarmış, büyük iş yapacaklarmış. Yahu bir hastane 8 yılda bitirilemez mi? 2016 yılında ihalesi yapıldı, yılan hikayesine döndü, bitirilemedi. En nihayet bitiriliyor. Bir sürü yağma, talan, usulsüzlük ve şaibe iddiaları vardı. Güya büyük işmiş gibi bunu bugün açacaklar. Skandal 2. Amatem'i açacaklar. 7-8 yıldır uyuşturucuyla mücadele merkezini yapamadılar, açamadılar. En sonunda çok büyük iş yapıyoruz diyerek bu açılışı yapacaklar. On binlerce genç uyuşturucuya alıştıktan, Kocaeli bir uyuşturucu cenneti olduktan sonra bunu yapacaklar ve ne kadar işlev de görecek. Bakın ne kadar işlev göreceği şuradan anlaşılıyor. Amatem Kocaeli Umuttepe kampüsü içinde yapıldı. Tıp fakültesine bağlı olması lazım. Fakat pek kar getirmeyeceği için, para getirmeyeceği için onu Derince Eğitim Araştırma Hastanesi'ne bağladılar. Yani Amatem Umuttepe'de, bağlı olduğu hastane Derince'de. Böyle bir garabet olan hastaneyi açacaklar. Skandal 3. Dip çamuru temizliğinin açılışını yapacaklarmış. Yani siz Körfez'e arıtma tesisleri doğru dürüst çalıştırmadan pislik akıtın. Dört bir tarafından Körfez'e pislik aksın. Gemiler sintinelerini boşaltsın. Yüzlerce gemi Körfez'de beklesin. Körfez pislik içinde kaynasın. Körfez'in bir ucundan temizlik yaparak Körfez'i temizlediğinizi söyleyin. Asıl arıtmaları doğru dürüst çalıştırın. O Körfez'deki yüzlerce gemiyi oradan uzaklaştırıp Körfez'i pisletmesini engelleyin. Öyle bir ucundan milyon dolarlar vererek güya temizlik yaptığınızı iddia etmeyin diyorum. Kocaeli milletvekili olarak bunu da söylüyorum. Bakın skandal 4. Kartepe'ye bir teleferik yapıldı. Tamam yapılsın, biz de neden bu kadar gecikmeyle yapıldı dendik. Çok, o da gecikmeyle yapıldı. Bir skandallarla yapıldı. Yılan hikayesine dönmüştü. En nihayet yapıldı ve şu anda da teleferiğe binen yok doğru dürüst. Çünkü teleferik 250 lira, pahalı ve rentable çalışmıyor. Millet bahçeleri yapıldı, çok uzun süreli yapıldı. Derince'de birçok başka yerde millet bahçeleri çok gecikti ve bu millet bahçeleri müteahhitleri konusunda büyük şaibeler yaşandı, çok gecikmeler yaşandı ve en sonunda bazıları bitti, bazıları bitmedi. Bu da ilginç bir durum. Skandal 6, bakın Kocaeli'de öylesine bir yağma talan var ki Büyükşehir Belediyesi neler yapıyor anlamak mümkün değil. Şimdi Kayseri'de kitap fuarı düzenlenir. Bakıyorsunuz oradaki maliyetin bakın tam 19 katı olan bir maliyetle Kocaeli'nde kitap fuarı düzenlenir. Kayseri'de 2'ye yapılır bu iş, Kocaeli'nde 38'e yapılır. Ne dolap dönüyor kardeşim? Ne dolap dönüyor? Yani bize bunu bir açıklayın bakalım. Kayseri'de 2 milyon liraya yapılan iş Kocaeli'nde 38 milyona nasıl yapılıyor ya? Bu paralar nereye gidiyor? Ne iştir yani? Aynı hizmet veriliyor. Aynı alan, aynı büyüklük, aynı olay bir tarafta 2'ye, öbür tarafta 38'e yapılıyor. 19 kat fark kimin cebine gidiyor? Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, siz gelip bu açılışları yapacağınıza bunları sorgulayın. Büyük skandallar var. Milleti kimse kandırmasın. Bakın Kocaeli'nde bugün büyük açılışlar olacak güya ama işin perde arkasını size bir Kocaeli milletvekili olarak anlattım. Bunu basın mensupları da kaydetsin. İşin gerçek yüzünü anlattık. Böyle büyük işler yapıyoruz, dehşet verici müthiş işler yapıyoruz diyerek kimseyi de kandırmayın diyorum. Hepinize selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Kocaeli halkımızı hasretle kucaklıyorum.